O beş efsun değildi. O yüzden ona atmıyorum. O da depoda. Şöyle atmaya başlayalım. altı ortalama geldi. otuz dokuz ortalama üç kritik. Çok güzel ya. Bunu başta getirmemiz aşırı güzel oldu. O çabuk geldiği için benim yayını da beş efsunla halledeceğiz arkadaşlar. Ve kalan efsunları da ona atmaya devam edeceğim. Diğer yayı depoya kaldırdım. Onun fiyatına bakarız yine. Bu yayını da beş efsunla hallettik. Hadi bakalım değişme atıyorum. otuz üstü gelirse yine satılabilir bence. on altı geldi. beş ortalama geldi. yedi ortalama geldi. on bir ortalama geldi. on sekiz ortalama geldi. kırk dört ortalama iki kritik arkadaşlar. Bugün çok şanslıyız ya. Çok iyi oldu. Bizim var ya alacağımız itemlere aşırı yaklaştırdı bunlar yani. Belki bir itemi alırız, öbür iteme yaklaşırız. Bir yay daha ayarladım arkadaşlar. Bu da son yay olur büyük ihtimal. Çünkü artık o kadar getirdik. Bundan sonrasını görmeyiz derken böyle bir şans olamaz.